Hepsi arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl görünmezlik iksiri yapılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Evet. Bir abone arttık. Güzel, güzel şey bu. Yakında bir tane mod yükleyip ondan bir küçük bir modlu Survivor çekeceğim arkadaşlar. Ama onun için bu videoya dört like. dört like gelmezse çekmem. Ama sadece içinde bir mod olacak. O mod da güzel yani. Ben beğendim en azından. Siz de beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Yani şimdi abonemiz düştü. Ama yeniden abone olun, tamam mı? Neyse, şimdi ilk başta bize iksir tezgahı lazım. Bu bir. Zaten iksir tezgahı... Bir şey unutmuşum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bak. Tamam. Şimdi şuradan bir tanecik istiyor. Bir tane. Tamam. Tamam. Şimdi şunu bir bırak. Bu arada bunlarla kuvvet iksiri de yapabiliyoruz. Onu da başka bir videoda göstereceğim. Şimdi ilk başta şurayı bir şuna koyak. Sonra arkadaşlar, anne video çekiyor.
Tamam ama gitsin.
Tamam, beni rahatsız etme. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya Nether Ward'u koyuyoruz. Buraya da su şişesini koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada görünmezlik iksiri benim en sevdiğim iksirlerdendir. Zaten en çok kuvvet, görünmezlik. Başka da sevmiyorum. Neyse, şimdi bu oluyor. Ne zaman olacak? Şimdi olacak mı? Bugün olacak mı abi? Heh, tamam. Sakar iksir oluyor. Yani ben M P M P M E C'de oynadığım için bun, bunların adları farklı. Şimdi bu sakar iksire sakar iksiriniz burada kalsın. Şimdi bizim ilk başta mayalı örümcek gözü yapmamız lazım. Mayalı örümcek gözü de mantar, herhangi bir mantar olabilir. Örümcek gözü ve şekerden oluşuyor. Şu şekeri de yerine bırakak ha. Tamam. Şimdi burada mayalı örümcek gözümüzü yapıyoruz.
Ama ilk önce altın avuç koyuyoruz buraya arkadaşlar. Altın avuç gece görüşü iksiri yapıyor. Gece görüşü iksiri yaptıktan sonra buna mayalı örümcek gözü koyacağız. Tabii ben yine M P M C'de olduğu için fermente örümcek gözü diye okunuyor. Bu gece görüşü oldu. Şimdi bu örümcek gözünü koyuyoruz buraya arkadaşlar. İsterseniz barutla sıçrayan iksir yapabilirsiniz. Yani fırlatılan. Hadi ol. Hızlı ol bak. Heh. Gördüğünüz gibi görünmezlik iksiri oldu arkadaşlar. Şimdi görünmezlik iksiri oldu. Ama ben çok açgözlü bir seri olduğum için bunu böyle bırakmayacağım. Yani ziyan, ziyan olur bu redstone'lar. Tamam, şu blokları yeniden yerine koy. Tamam, bu üç dakikadan sekiz dakikaya gelince, gelince iş bitecek arkadaşlar. Şimdi hadi gel. Hadi gel. Hadi hadi hadi. Lan. Gördüğünüz gibi üç dakikaydı, sekiz dakika oldu arkadaşlar. Şimdi boşu boşuna redstone ziyan ettik. Neyse, zaten güzel bir maden değil. Evet. İçsem mi acaba? Dur bir şunu şöyle koyayım. Facecam'i açayım mı? Kaç gündür facecam'li video açmıyorum. Yapmıyorum. Çıktı mı? Dur bir. Heh, tamam. Şimdi bunu içecek mi, içmeyek mi? Kararsız kaldım şimdi. Hmm. Sizin için içiyorum hadi. Ya da içmesem mi? Tamam hadi içeyim. Evet, gördüğünüz gibi görünmezlik. Evet, dur bir şu facecam'i bir şuraya koyayım. Heh. Tamam, şimdi envanterime bakıyorum. Ve sırf kanat oldum. Tada.
İyi. Bence güzel. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Süt mü içsem ya? Hmm. Dur bir arkadaş. Durun bir. Bir videoda iki deney yapmaya çalışacağım şu an. Şimdi bana kova lazım. Kova mı? Yine demir ziyan olacak. Öf öf. Neyse o zaman game moda geçecek abi. Şimdi şuradan kova. Nenk. Sana mı? Geçti lan. Ana. Çok garip şeyler. Arkadaşlar ne oldu anlamadım. Ve bunun feneri yanmıyor. Bir bak daha var M P M C'de. Ve ben şey. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Deno'ya, Deno'ya yaklaşıyoruz bak. İki kişi daha abone olursa Deno'yu geçeceğiz. Neyse abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Heh, tamam, facecam kapandı. Şimdi video kapanıyor. Dur şuradan bir kamera görüntüsü alalım. Hı? Hayda, kafayı yedi bu şey.